Ne haber arkadaşlar? Hey Korona kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır beklediğiniz Brawl Stars'tayız. Evet, bugün Brawl Stars'ta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyük oyun oynayacağız. Ve farklı farklı şeyler yapacağız ve yeni modlar oynayacağız. Arkadaşlar bilirsiniz ki benim en yüksek kupalı karakterlerim Otis ve ikincisi de Colt'tur. Harbiden ben bu iki karakteri de çok iyi seviyorum. Allah'ım bunların hepsini keşke fullemekte hata yaptım da birazcık. Neyse arkadaşlar, bugün Colt ve Otis'le oynayacağız. En yüksek kupalı karakterlerim çünkü bunlar. Bugün köpek balığı Colt'u da seçelim, hatta uyumlu oluyorlar. Şimdi bugün arkadaşlar ilk önce ücretsiz e, ödülümüzü alalım. Orada on bin sekiz yüz kupayım arkadaşlar. iki yüz kupadan sonra mega kutu açacağım. Bu arada video like atıp abone olmayı da unutmayın. Aha, sporcu bu kostüm olarak arkadaşlar yetmiş dokuz taş. Zaten taşlarımız yetmiş. Zaten yetse de almayacağım. Evet, burada ücretsiz kutumuz varmış. Evet, bir şey çıkacak mı arkadaşlar sizce? Tabii ki de hayır, çıkmayacak. Çıkarsa zaten duvara yıkarım yani. Balkona aşağı atarım, tövbe tövbe, ne diyorum ben şimdi. Çıkmadı zaten, biliyorduk arkadaşlar. Ama güç puanı kazandık. Şimdi bunu arkadaşlar Otis'e verecek miyim? Hayır, çünkü Otis full olduğu için. Arkadaşlar ben Sandy ile Colette'i düşünüyorum vermeye ve Tara. Bunu üçüsü göstereceğiz. Bunları bugün üçüsünü göstereceğiz. Hatta en çok da arkadaşlar Colette'le oynayacağımız için on tane şey e, güç puanlarımızı Colette'e attıralım. Evet, şu anda Süper Akıncı Bo var, Altın Barley var, İnşaatçı Jackie var, Sığınakçı Boko, Süper Hararemiz ve Robo Mike'ın parasına bak abi, iki yüz doksan dokuz. Şimdi e, arkadaşlar Otis ve Colt'la oynayacağız ama ilk önce size şu çıkarttığım üç karakteri deneyeceğiz. Hatta Tara, Tara bir saniye size söylemiştim. Neyse, efsanevi Sandy ile hatta Gus'la başlayabiliriz. Neyse, şimdi Colette'le birazcık oynayak. Bu arada yeni görevler gelmiş. Görevleri de tamamlayacağız birazdan. Büyük oyun. Bugün sadece full büyük oyun oynayacağız. Full.
Arkadaşlar neden bunlarla oynuyorum? Çünkü bunların ne eksi ne artı bir şey var. Sadece öyle eğlencesine oynuyoruz. Her kazandığımızda yüz jeton artıyor. O, o en sevdiğim şey benim. Bu arada arkadaşlar canavar kim? Tüh be, geç çıktım birazcık. E şu ne yapıyorsunuz? Sen Tik ne yapıyorsun acaba? İskeletleri kırıyor. Zaten senin mermin yavaş doluyor. Şarjörün falan yavaş doluyor. Oha ya, biz bunu var ya sabaha kadar öldüremeyiz. Bir de collette. collette zaten. Hadi bu. Hadi be, denk getiremiyorum. Denk getiremiyorum abi ya. İşte uzun mesafelerle hızlı koşan karakter harbiden denk getirmenin çok zor. Ben nasıl denk getiremedim ya. on tane atış yaptım, on suda değmedi. Yuh. Şunun içine girdiğimizde daha mı az verdik ya, unuttum. sekiz bir koydu herhalde, sekiz bay. Hadi. Hayır ya, olmuyor. Arkadaşlar biz herhalde boşuna uğraşıyoruz. Bence bitti ya. Biz hemen diğer karaktere geçelim bence. Arkadaşlar altı saniye beş saniye öldüremedik çünkü adam harbiden güzel oynadı ve Aa, sonunda tutturdum. Sonunda bir tane atış tutturdum ya. Çok şu anda sevindim. Ama kaybetmekte de birazcık üzüldüm. Şimdi arkadaşlar çabucak seni değiştirek arkadaşlar. Hadi be altmış. Ondan sonra kutu açacağız arkadaşlar. Sandy'yi alalım. Bu arada ben Sandy'yi çok seviyorum. Harbiden arkadaşlar. Bundan sonra Gus'ı deneyeceğiz arkadaşlar. Gus'ı da büyük, büyük oyunda deneyeceğiz. Bugün full büyük oyunda oynayacağımız söz verdik. beş kata beş oyun oynayacağız. Ondan sonra abi video bitireceğiz. Aa, büyük oyuncu benim. Yeah. Vay yakışı ha. Şu köşeye saklan abi. Değdi. Ya siz kime karışıyorsunuz ha? Bu arada arkadaşlar sahneyi seçeceğim. Git. Daha iyi isabet etti Allah. Fena saldırdılar. Allah görünüyormuşum ya.
Bu arada ben niye bu kadar az hasar veriyorum? Kankalar. Acayip az hasar veriyor. Allah'ım siz nereden biliyorsunuz benim burada olduğumu? Abi ya hiç berbat oynadım. Abi bu ne ya? Ben anlamadım bir şey. Neyse kutu açacağız oğlum ya. Kutu açmayı severim. Ne gelecek ki? Altın ya. Aga be. Altın alak hemen. Arkadaşlar bu arada bir karakter yükseltmek istiyorum hemen. Hmm. Ben şeyi yükselteceğim. Gaz falan yükseltilmiyor mu ya? Tüh. O zaman arkadaşlar beş, beşinci seviye olan da kim var? Oo, sekiz yüze bak. Dünya hareketi. Neyse. Arkadaşlar bence biz bir şey yapmayak. Aa, aha. İki tane yeni etkinlik. Yeni gün başlamış. yüz elli. Hmm, kulüp dükkanına bakalım. iki bin beş yüzü alalım hemen şunu. Tabii ne sandınız oğlum? Fakiriz fakir. Arkadaşlar son olarak arkadaşlar herhalde o Tesla koltuğu bugün denemeyek. Arkadaşlar gene büyük canavar ben oldum. Bana efsane saldırıyorlar ya. Ne yapıyorsunuz kardeşim? Bu arada şunlardan can alalım. Ya oğlum şu canavar olmayı seviyorum ama herkes bana dalıyor ya. İşte o en sevmediğim şey o ya. Kendine kalkan açtığımda hemen gidiyor zaten. Abi biz gene yapamadık ya. Arkadaşlar ben herhalde yanlış kişileri seçiyorum. Ben sadece size öyle göstermek için seçiyorum. Allah'tan eksi falan yok da. Abi bu ne ya? Bak şu küçücük çocuğu korkuttunuz ya. Olsun ya. Neyse arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Vay bir savaş kazansaydım iyiydi de ama. Of.